Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Raft'ın yeni bölümüne daha beraberiz. En son bir şeyler toplamıştık. Bir adaya girmiştik. Burada bir şeyleri öğrenmiştik. Evet, tamam. Tamam, devam edebiliriz. Şimdi birazcık tekneyi genişletmişim. Ama daha tabii yeterli değil bu. Birazcık daha genişletmek gerekecek. Bu kadarcık yetmez. Şöyle eşyaları toplamaya devam edelim. Hop, düştük. Evet. Köpek balığımız da burada. Zaten onsuz bu oyun çekilmezdi. Köpek balığının aslında çok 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 büyük katkıları var. İnanılmaz katkı sağlıyor. Yani yemek olarak katkısı var, şey olarak katkısı var. Adını siz söyleyin. Malzeme olarak katkısı var. Var da var. Say say bitmez onun katkıları. Şimdi şeye bakacağım. Bu şeyi öğrenebildik mi? Biz antenayı öğrenememişiz. Antena nerede? Şurada olması lazım değil mi? Şurada mı? Bu değil. Allah Allah. Nerede bu antena ya? Hayır. Öğrendiysek blueprintini atacağım. Yer kaplamasın. Blueprint saklamaya gerek yok oyunda. Neyse. Ha, yanlışlıkla yere attım. Q'ya basınca itemleri atıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Aa, kırıldı. Neyse, ben bir tane üreteyim. Şöyle şunu üretmeyi unuttuk arkadaşlar şimdi. Niye biz bir önceki bölümde clay ve kum topladık? Nedeni bu. Bunları üretiyoruz. Şimdi bunlar ıslak. Tam da 6 tane ürettik. Çok iyi. Bu ıslakları böyle koyuyoruz. Bunları kurutacağız. Kuruttuktan sonra bunlar bize fırın yapmamızda yardımcı olacak. Fırındaysa tabii ki de metal eriteceğiz. Metal eritmek ne demek? Gayet iyi gelişmek demek. Böyle aşamalı katmanlı bir gelişim var oyunda. Biz de şeyleri toplamaya devam edelim. Demir bulana kadar da büyük ihtimalle sebze meyve yiyerek devam edeceğim. Çünkü çok şeysiz, nasıl diyeyim size. Küçük yemek yerlerini yapması çok verimsiz. Onlarda yemek pişirmek. Hiçbir işe yaramıyor. Aşırı fazla da tahta tüketiyor o küçükler. Ha, bak bunu da öğrendik. Buradan öğrenmemize gerek yok ama bunların galiba üçünü öğrendikten sonra komple veriyor. Neyse. Çünkü burada gözükmüyor. Burada bir gözükse yani üretim yerinde gözükmüyor. Bu da beni rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok. Bunlar kuruyorsun. Biz devam edelim. Etrafta ada var mı diye bakayım.
Oyunun ses... Hop düştük. Oyunun sesleri, işte atmosferi falan zaten çok tatlı, çok keyifli. Şöyle şunu da alayım. Güzel. Şunlar ne durumda belli değil. Devam edelim biz toplamaya. Yakında ada yok. Bir süre sürükleneceğiz galiba. Aslında sürüklenmesek de hızlı hızlı mı gitsek acaba? Şu ne kadar, şu ne kadar? Üret lan, ne olacak ki en fazla. Bunları zaten sürekli kullanacağız. Şöyle en ucuna koyalım. Hop hop, nasıl çeviriyorduk bunları ya? Ha tamam, böyle çeviriyormuşuz, tamam. Hiç çevirdiğimizi unuttum yani ya. Bunu aç. Şöyle çevir şöyle önümüze. Yine de şöyle esinti ne tarafta? Bu tarafta. Tamam. Şöyle hızlı gidelim ya. Evet. İşimizi görür bu. Bu yelken aynı zamanda arkadaşlar oyunun ileriki safhalarında yakıt tüketmeden item toplamamızı sağlayacak. Ben yani çok kullanıyorum bu yelkeni. Geminin bir yerinde gene duruyor yani bu yelken. Yakıt olmadan item toplamamızı sağlıyor. Bırakıyorum böyle akıntıya. Zaten şeyleri de yapıyorum. Adını siz söyleyin. Eşya yakalama ağlarım oluyor. Şunlar. Göstereyim size onu da. Aa, onu öğrenmemişiz. Bir saniye. Onu öğrenmek için ip mi atmam gerekiyor içine? Bunu öğrendik. Ne gerekiyor acaba? Ha, çivi, çivi, çivi öğrenelim. Çivi öğrenmeyi unutmuşuz. Evet. Tamam. Bunu öğrenmişiz. Her şeyi bir yaptıktan sonra bir tür öğrenmeniz gerekmesi çok sinir bozucu. Yani oyunun en değerli eşyası olsa bile bir tanesini harcamanız gerekiyor. Bu yüzden ben oyunun bu şeyini biraz sistemliyim ama yapacak bir şey yok.
Bunlar hala kurumamış. Kuruyunca zaten kendi aşırı belli ediyorlar. Neyse gemiyi biraz genişleteyim. Şöyle katman katman abi. Tek mi olsun, çift mi olsun? Tek mi olsun? Çift olsun. Tek istemiyorum. Çift olsun. Çift yapalım. Bu arada arkadaşlar gemiyi en baştan inşa etmek, şekillendirmek çok faydalı. Neden diyeceksiniz? Çünkü daha sonradan şekillendirmek için çok malzeme harcamanız gerekiyor. Gerek yok. Malzemeniz kendinize kalsın. Ya bir ada yok mu ya? Karakter acıkmaya başladı. Neyse şunlardan gömeyim biraz. Güzel, adam akıllı su da vermiyor ki bunlar. O ne, o ne, o ne? Döndür hocam. Döndür, o tarafa gidelim. Şimdiki eşyayı boş ver. Bunlar da olmuş, çok güzel. Şunu da bir öğrenelim. 5 tane istedi. Bu kaç tane şey verecek bana? Diyecek 6 tane, tamam. Şimdi suyun dibine dalar öğreniriz ne istiyor ne istemiyor. Zaten adaya gidince yemeğimiz suyumuzu da sağlarız. Yani dön tam şöyle. Hatta oraya daha rahat gitmek için şuradan. O plastik mi öğrenmem gerekiyor? Vay abi. Sen ne yap? Hiçbir şey öğrenmedim ben ya. Search it. Search it. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım. Bunu da öğrenmiş. Seni de öğrenmiş. Daha ne öğreneceğim abi? Bana yani o kürekten vermen için. Kürek burada mı? Tamam. Biraz plastiğe ihtiyacım var. Ama plastiğim yok maalesef. Şundan üretebiliyor muyum? Şunu üret de bu lazım olacak birazdan. Böyle şimdilik şuraya atalım. Şunları kaçırmayalım. Tamamdır. Abi şöyle ya. Kürek yapamıyorum. Kürek yapabilsem gideceğim çok rahat da. O tarafa doğru gidiyoruz değil mi? Bakayım ne tarafa doğru gidiyoruz. Evet. Beyazlık orada, adaya doğru yaklaşıyoruz. Ha, hava da biraz sakinledi, güzel.
Lan yanlış oldu. Şundan bir tane daha plastiğe ihtiyacım var. Yakınlarda da hiç yok. Çok iyi. Neyse. Yeter ya bu kadar. Yapacak bir şey yok. Bununla yetineceğim. Bunun tabii ki de yetmez. Kesinlikle yetmez bu. Bir tane daha üreteceğim. Atla bakayım suya. Nasıl oğlum? Vurdum ben sana. Puşt. Neyse adaya çıkıp ilk önce yemek bir şey yiyeyim de. Şimdi susuzluktan hareket edemez hale geleceğim. Biraz idare et abi. Böyle şu mango bir şey var mı ya? Gömelim. Heh, ver abi. Oh. Güzel. Şimdilik beni idare eder. Yapıştır bunu da. Bir tane daha var mı? Bir tane daha. Oo, çok güzel. İleriki zamanlarda tabii bu çiçekleri de toplayacağız. Bunlar çok işimize yarayacak. Çünkü bal üretmemiz gerekecek ve bu balların tamamı şeyle üretiliyor. Çiçek sayesinde üretiliyor. Bildiğiniz çiçek balı işte. Şöyle ilk önce bizim dinozor diyecektim. Dinozor nereden çıktı ya? Bizim köpek balığını halledelim. Neredesin paşam? Gel. Gel tosuncuk gel. Gel orada gezme gel. Kırıldı. Şöyle bir gidip hava alalım. Gel paşam gel. Hoppa. Tamam. Gel hadi gel gel. Gel hele gel gel. Tamam. Gel paşam. Son 2-3 vuruş. Sıkaldım anasını satayım ya. Hava alacağım diye. Hadi oğlum. Hadi. Aha. Öl lan artık. Hayda ölmüyor. Oğlum kırılacak neredeyse. Sen ne istiyorsun daha?
Heh ya. 1, 2, 3, 4. Kafayı almayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk başta odaklanacağım şey, çünkü yeterli malzemem olmadığı için bir tane daha üretebiliyor muyum bundan? Tamam. İstediğimi toplayabilirim. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok. Gerilmeme gerek yok. Tamam, yeterince taşım var. Biraz bakır toplayacağım. Bakırım biraz dursun. İleride lazım olacak. Şimdilik yer kaplayacak ama kesinlikle demirleri alacağım. Demirlerin hepsini alacağım. Çünkü bol bol demir üreteceğiz. Böyle şunu da alayım. Sonra çıkayım. Çık çık, bir şey olmaz. Yani dedim bu şeyi yaşıyor mu lan, öldürmedim mi falan. Alalım hemen. Hızlı hızlı bunlardan toplayalım. Kaç tane oldukları çok önemli değil. Yani bunlardan artık toplayabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. Yani ilk amacım bunlar. Çünkü üretebildiğim kadar fırın, yani üretebildiğim kadar değil, 6 tane fırın istiyorum. Çünkü 6 tane fırın işte matematiğine daha çok uyuyor hani oyunun. Scrap'e çok ihtiyacımız olacak. Scrap'leri alayım. Scrap'ler çok iş yapıyor bu arada. Yani işte parça üretiminde, ondan sonra malzeme üretiminde, ev yapımında scrap çok kullanılıyor. Zaten çok da çıkıyor. Ben bu arada arkadaşlar küçük adaların su altını daha çok seviyorum. Niye? Çünkü burada daha kompakt olduğu için malzemeler toplaması daha kısa sürüyor. Büyük adalarda her türlü daha fazla malzeme var. Yani ciddi anlamda, ama büyük adaların üstünü küçük adaların suyun altını toplaması daha hoşuma gidiyor. Çünkü küçük adayı daha sık ve daha kolay toplayabildiğin için yani daha çok seviyorum. Şundan al abi, bu iş yapıyor. Şöyle bir de şuradan böyle batmış malzeme falan bulsak. Hani işte içinde menteşe falan olan, hinge miydi İngilizcesi işte. Menteşe falan olan bir tane sandık bulsak metalimizi de koruyabileceğiz. Yani çok daha fazla az metal harcayacağız. Böyle atlayalım. Şunu alalım. Bunu alayım. Ya bu şey Aslında çok yavaş arkadaşlar. Bu plastik o kadar yavaş ki metale geçtiğimizde aşırı hızlandığımızı hissedeceksiniz. Ekstra bir de şeye geçtiğimizde, titanyuma geçtiğimizde ki titanyuma maalesef oyunun bittikten sonra geçebiliyoruz. Böyle bir kötülük var. Yani oyunun yapımcıları titanyuma şeydeyken erişmemize izin vermiyor, titanyum aletlere. Oyun içerisindeyken, hikayenin içerisinde erişmemize izin vermiyor. Çünkü aşırı iyiler titanyum aletler. Evet. Yani adamlar onları OP yapmışlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bir tane titanyum hook, yani bu elimdeki titanyum kanca büyük adanın tamamını toplayabiliyor. Ciddi anlamda sağlamlığı var ve aşırı hızlı söküyor. Yani şu zamana kadar ben titanyumla büyük ihtimalle bunların hepsini toplamıştım. Tabii o aletleri de göstereceğim. Yani hikaye bitti, oyun bitti değil. Titanyum aletleri yapacağız. Onu birazcık kullanacağız. Gemimizi biraz boyarız moyarız o kısımdan sonra. Sonra da oyunu bitiririz. Zaten çok uzun süren bir oyun değil. Zaten bunlar son malzeme toplamalarımı göreceğiz. Sonra hikaye adalarını gezeceğiz. Belki bir bölüm böyle şey gösteririm. Hani nasıl item toplayabileceğiniz falan, hani böyle şey olarak. Sonrası full şey hikaye. Şöyle şunları toplayalım. Geceleyin toplaması daha kolay ya. Parlıyorlar ya. İnsan neyi nerede görüyor. Metal yok mu? Dedim metal yok mu dedim, metal çıktı. Çok güzel. Ayrıca bu yeşil yosunlar da çok önemli. Yeşil yosunlar aşırı önemli bence. Metal kadar önemli arkadaşlar. Çünkü çok sık kullandığınız aletlerin çoğunu bu şeyle üretiyorsunuz. Bununla, yosunlarla üretiyorsunuz. Mesela palet. <clears throat> Palet çok önemli bir item bence oyunda. Çünkü suyun içerisinde neredeyse 2 kat daha hızlı yüzmenizi sağlıyor. Ekstra bir de o yosunlarla gene kendinize dalış tüpü tarzında bir şey yapıyorsunuz. Oksijeninizi bayağı uzun götürüyor ama çok hızlı kırılıyorlar. Ve daha gelişmişini yapamadığınız için sürekli bunu kullanıyorsunuz. Yani daha gelişmiş olsa böyle metal falan kullanarak daha uzun süre dayanımlı yapsak tabii güzel olabilirdi. Yapmamış oyun, ben onunla bir şey diyemem. Ha, kırıldı. Aa, yenisini üretebiliyorum. Çok iyi. Elimde malzeme olması hoşuma gidiyor. Abi. Zaten anca yarım saatte topluyorum. Bir de böyle kaçırınca sinirim bozuluyor. Böyle çıkalım yukarıya. Gezelim bakalım metal falan fişman var mı? Orada kesin bir item var bu arada. Aşağıda kesin item var. Scrap'ı ver. Hepsi de egzoz ha. Hiç böyle normal metal parça tarzında değil. Hepsi egzoz parçası. Şu hariç.
Bunları da koy. Güzel kum ve clay çıktı bu arada ha. En az 2 tane daha belki şey yapabileceğim. Adını siz söyleyin. Fırın malzemesi. Çünkü 12 tane kum, 12 tane clay'den bir tane fırın çıkıyor. Bunları da toplayalım. Tamam tamam, bir şey yok. Sakin ol. Aşağıda bir şey vardı. Oraya bir dalalım. Ha, burada şeyler var. Adını siz söyleyin. Yosunlar var. Normalde küçük adalar bu kadar derin olmaz. Bu istisna bir şey. Ya biz zaten birkaç tane ada şekli var arkadaşlar. Böyle aman aman şey ada değil. Hani çeşit çeşit ada yok. 5-6 tane böyle küçük ada var. 3-4 tane de şey var. Küçük şey büyük ada var. O kadar yani çok çeşitli değiller. Ama yetiyorlar. Gayet yeterliler. Dediğim gibi çok derinde olduğu için zaten oksijenin yarısını çıkar girerken harcıyoruz. Af. Scrap değil de daha çok şey varsa kum, clay, ondan sonra işte metal. Oksijensiz kalmak canımı çok az götürüyor ama yine ne olur ne olmaz. Bunları toplayalım. Sen de gel. Tamam tamam, sakin ol. Çıktık işte, tamam. Abartma. Atla bakayım suya.
Aha o bizim şeymiş lan, tamam. Diyecektim şey bulduk. Başka birinin teknesini bulduk. Başka birinin teknesini bulunca arkadaşlar içinde bol bol malzeme var. Malzemeler de işe yarayan malzemeler. Bunu kaçırmak istemezdim. Ama maalesef bizim malzemeler değilmiş. Şey bizim tekneymiş. Bu arada ha tamam. Kırıldı gari. Abo şuraya bak oğlum, burası küçük ada değil mi ya? Ben de... Aha geldi bizimki de. Tamam bu kadar yeter ya. Böyle şunu rüzgara doğru çevirelim. Seni de alayım. Aynen tamam. Hadi rüzgara doğru ilerle. Hook'um hiçbir şeyim yok. Şey yapabiliyor muyum? Plank de yok yani. Hiçbir şeyim yok şu an. <laughs> Bravo bana. Her şeyimi adada gezmeye yatırdım. Neyse değer en azından. Böyle şuradan. Niye hareket etmiyoruz? Ediyoruz. Tamam. 13 tane çok iyi. Tam ihtiyacımız olduğu sayıda bu arada ya. Çok iyi toplamışım. Saymadım ama iyi toplamışım. Evet, koy bakayım. Şunları çok güzel. Plastik asla bırakmam. Ver. Lazımsınız bana siz. Hook'um mukum da yok. En azından bir hook üretebilirsem şimdi. Tamam, üretebiliyorum. Zaten bu son galiba plastik hook'umuz. Sonrası hep şey. Metal hook. Açlık vurmaya başladı. Bundan yesem ya, sudan çok götürüyor. İyi, keşke yemeseydim. Tüh. Suyum iyiydi çünkü. Neyse. Şimdilik bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.